Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Konyaspor'un ilk yarıdaki performansı hakkında konuşacağız. Babam soruları soracak, ben cevaplayacağım. Yanımda da kuzenim var. Adı Mehlika Miraç Önal. O da Konyasporludur. Şimdi videomuza başlayalım arkadaşlar. Konyaspor'un en golcü ismi hakkında konuşacağız ilk başta. Evet, Konyaspor'un bu ilk yarıdaki en golcü ismi Artem Kravets arkadaşlar. 7 gol atmış. Bir penaltı atmış. 2 kafa golü. Diğerlerini de ayakta attı diye hatırlıyorum arkadaşlar. Asist krallığında Konyaspor'da bu sezon Skubic var arkadaşlar. Bu sezon bayağı bir asist yapmıştı. 5 asist yaptı. Skubic. Konyaspor devrede bir sürü oyuncu aldı. Şimdi sizlere onlardan bazılarını söyleyeyim. Amar Rahmanovic geldi. Bytyqi geldi. İsmail Diomande, Barış Yardımcı ve Galatasaray'dan en son aldığımız transferde Jesse Sekidika oldu. Başka transfer gelir mi bilmiyorum. Evet, şimdi babam sorular soracak. Biz de onlara cevaplayacağız.
Genel özetleme yaptığın için teşekkür ediyorum Ali. Nasıl buldun ilk yarıda Konyaspor'u performansını, genel performansını, özellikleri bahsettin. En çok gol atan, en çok asist yapan ama takımı nasıl buldun, performansı nasıl buldun, puanını yeterli buldun mu? Kısaca bize ilk yarıyı özetler misin?
Bence Konyaspor ilk yarıda çok iyi denemez, iyi de denemez. Ortaydı çünkü gereksiz beraberlikler, mağlubiyetler falan aldı. Mesela Malatya maçı, Gençler Birliği maçı, Denizli maçı onları kazanabilirdi.
Doğru,
Onları kazansa belki şu an ilk onda olabilirdik ilk yarıda.
doğru.
Son haftada Antalya kendi evinde, orada da bir gol atsaydık belki de biraz daha önde olabilirdik. Bence ilk yarıda performansı çok iyi değildi.
İsmail Kartal'dan memnun musun? Konyaspor'un yönetiminden memnun musun? Sen Aykut Kocaman'ı seven bir Konyaspor taraftarıydın. Ondan sonra pek iyi hocamız gelmedi gibi. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yani İsmail Kartal'ı ilk başta sevmiştim. Takımı biraz iyi yönetiyordu ama artık mesela Bytyqi adamın geldiği 3 maçta, oynadığı 3 maçta 2 asist yapmıştı. 5 maçta 2 asisti var, 3 asisti var 5 maçta. Bence Bytyqi kadrolarda başlasa daha da çok katkı sağlayabilir.
Amar Rahmanovic yeni geldi ama 68'de mi 70'te mi ne aldı Antalya maçında? Onu daha önce alıp daha da şey yapabilirdi, baskı kurabilirdik takıma. Ama böyle ben İsmail Kartal'dan ilk başta memnundum. Şimdi memnun değilim.
Peki gitmesi taraftarı mısın? Bazı taraftarlarımız özellikle Twitter'da çok istiyor gitsin diye ama devre arasında hocanın gitmesi iyi olur mu? Yoksa kötü mü olur?
Bence Konyaspor'un yeni aldığı oyuncular da devre arasında yeni oyuncu aldı. Kadro neredeyse biraz yenilendi. Bence İsmail Kartal gidip Başakşehir'den istifa eden Okan Buruk ya da Aykut Kocaman gelse daha da dengeli bir takım olabilir.
Aykut Kocaman
Çünkü Aykut Kocaman da Konyaspor'u bayağı bir süre yönetmiş ve takımı da biliyor.
tanıyor, evet. Okey. İkinci yarı için beklentilerine zor bir fikstür var. İstanbul takımlarıyla Fenerbahçe hariç yanılmıyorsam İstanbul'da oynayacağız. Salı günü Gençler Birliği, hemen cumartesi ya da pazar Beşiktaş, sonra yine kupada Beşiktaş. Ve zor bir yarı. Ne bekliyorsun? Konyaspor nerede kapatır? Nasıl görüyorsun?
Konyaspor Gençler Birliği maçını kazansa oradan 3 puan geliyor. O Konyaspor'a birazcık katkı sağlar. Beşiktaş maçını kazansa tabii daha iyi olur ama kazanmasa, berabere bitse ya da yenilse sıkıntı olur ama
Bir sonraki hafta zaten Antalyaspor'la oynuyoruz. Onu da kazanırsak daha rahat olabilir.
Antalya mı?
Evet. Evet.
Sonra ya Denizli, Malatya o takımlarla oynuyoruz.
Yok, Antalya değil. Evet, kendi sahamızda onlardan biri. Evet. Evet.
O Beşiktaş'tan sonra o maçları kazanırsak Beşiktaş'ta yenilsek bile bize katkı sağlar yani. Puan da ilk ona falan girebiliriz. Ben Konyaspor'da üzüldüğüm bir şey oldu.
Evet.
Ömer Ali Şahiner de gitti. Ona da üzüldüm. Bir de Konyaspor 8.liğe çıkmıştı bir.
Evet.
Oradan Karagümrük yenilgisi üzerine Göztepe o kötüleştirdi takımı biraz. Motivasyon eksikliği de oldu. Sonra Trabzon'a 3-1. Bence Göztepe maçında çok hatalarımız vardı.
Evet, kendi sahamızda.
Çünkü iki golü şeyden attılar. Aynı ezbere attılar. Bizim de onu bilmemiz lazımdı. Çünkü adam yandan geliyor, ortayı açıyor. Defansta orta boş olduğu için hemen gol atıyorlar.
Evet.
O konudan iyiler, biz o konudan kötüyüz. İbrahim Sehiç de sakatlandı.
Evet.
O da ikinci yarıda gelir İnşallah.
Herhalde Gençler Birliği maçında dönecektir yerine.
Bence Eray'ı oynatmamız da iyi. Çünkü o da biraz performans kazanıyor ama böyle önemli maçlar da var. Mesela Gençler Birliği maçında falan Eray'ı oynatabiliriz ama Konyaspor ilk haftalarda o Gençler Birliği maçını kazansaydı Oradan bir güven kazanırdı zaten kendine. O yüzden İbrahim Sehiç oynamasa da olurdu. Eray da performansını geliştirdi ama bence Konyaspor rakiplerine korku salamadı bu ilk yarı. O yüzden Eray yerine İbrahim Sehiç iyileşirse o oynamalı net.
Mehlika hiç Konyaspor maçına gitti mi? Senle gittik biz. Çok maça gittik. İstanbul'da olan maçlar ama Melika ile gidebildiniz mi?
Evet.
Melika senin neyin oluyor?
Kuzenim oluyor.
Nasıl kuzenin? Annenin tarafından mı?
Annemin
Tanıştırman lazım bizimle.
Mehlika annemin kardeşinin çocuğu, ilk çocuğu.
Evet. Nereli Melika?
Mehlika Samsunlu ama takım olarak Konyasporlu.
Konyasporlusun değil mi Melika sen?
Hı?
Teşekkürler. Peki son olarak çok uzatmayalım.
Zaten Mehlika da videodan önce bana şey diyordu.
Var mı söyleyecekleriniz?
Ali abi şey nasıldı diye sormuştu. Nasıldı en büyük Allah Fener'e Allah mıydı ne diye sormuştu.
<laughs> Evet.
O da Konyaspor'u destekliyor zaten.
Peki Konyaspor taraftarına, Konya'ya söylemek istediğin bir şey var mı?
Konya'yı çok seviyorum.
Ve futbolculara.
Futbolcular kendilerini daha da geliştirebilir. İsmail Kartal gitsin. Yerine Aykut Kocaman gelsin. Ben Aykut Kocamancıyım.
Evet.
Zaten kuzenimin giydiği forma da ona imzalı.
Evet, İstanbul'a geldiğinde imzalatmıştık.
Evet, Galatasaray maçı öncesi mi, Fener maçı öncesi mi?
İlk geldiği, yani üçüncü gelişinde ilk maç öncesi imzalatmıştık sağ olsun.
Şöyle şurada gözükmüyor ama imzası var. Okan Buruk da gelebilir. Bilmiyorum. İkinci yarıda ilk 10'da bitirirsek takımın performansı da artar. Bir dahaki yıla kümeye düşmezsek daha da iyi başlayabiliriz. Ama bence Gençler Birliği, Beşiktaş'a yenilsek bile ondan sonraki iki maçı falan kazansak diğer rakiplerimize birkaç korku salmış olabiliriz. Başarılar diliyorum Konyaspor'a.
Taraftarlara, seni izleyecek olanlara söylemek istediğim bir şey var mı?
Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmasınlar. İnşallah en büyük Konyaspor bu arada. İnşallah tribünler açılır.
Evet.
Taraftarlarımız da şey gelir. Gelir yani takıma destek de yapar.
Destek olur.
Onlar da şey olur. Bu kadar arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum. Kanal senin olduğun için ben bırakıyorum. Senin söylemek istediklerin varsa.
Bu kadar arkadaşlar. Konyaspor ve Konyaspor camiasına başarılar diliyorum. İkinci yarıda takımımızın daha da iyi olmasını istiyorum arkadaşlar. Bir dahaki yıl şampiyon olalım. Bu yıl da ilk üçe girsek ya da ilk beşe benim için daha iyi olur. Avrupa Ligi falan takım başarılı olur.
Bitireyim mi? Bu sene şampiyon olacak. Haydi şimdi hep beraber bütün eller havaya. KonyasporGeliyorBak. Bu sene şampiyon olacak. Haydi şimdi hep beraber bütün eller havaya.